Sevgili dostlar, merhabalar. Bu dersimizde Osmanlı yükselme dönemini anlatacağız. Ya da e, gelebildiğimiz yere kadar anlatacağız. Tabi biliyorsunuz öncelikle Fatih'i anlatmamız gerekiyor. Fatih ile başlayacağız. E, bin dört yüz elli bir Fatih'in tahta çıkışı, yani e, ikinci Murad'ın vefatından sonra Fatih Sultan Mehmet tahta geçiyor, Osmanlı tahtına. Ve e, bin dört yüz elli birden bin dört yüz elli üçe kadar e, hazırlıklarını gerçekleştiriyor İstanbul'un fethi için. Ki zaten çocukluğundan beri ideali İstanbul'u fethetmekti. Ki yan tarafta da işte burada gördüğünüz gibi bir çizim yaptık. Bir kroki hazırladık. Burada İstanbul'un fethini tasvir etmeye çalıştık. Öncelikle e, İstanbul'un fethini zorunlu kılan sebeplere bakmamız gerekiyor. Tabi Bizans biliyorsunuz e, Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan beri e, Osmanlı şehzadelerini ve Osmanlı düşmanlarını Osmanlı'ya karşı kışkırtmış. Şehzadelerin e, ayaklanmasına sebep olarak iç savaşlara zemin hazırlamıştır. Taht kavgalarına, mücadelelerine zemin hazırlamıştır. Ve böylece Osmanlı Devleti'nin e, yıpranmasına neden olmuştur. E, Rumeli'ye geçtikten sonra, Osmanlı'nın Rumeli'ye geçmesinden sonra e, Avrupalıları Haçlı İttifakı'na teşvik etmiş e, ve Osmanlı Devleti'ni zor durumda bırakmıştır ki şöyle bakabiliriz olaylara. Yani bu nedir? Siyasi sebep. Anadolu şeyin, İstanbul'un fethinin siyasi nedeni diyebiliriz. Yine Ee, Osmanlı'ya karşı Haçlı ittifaklarının düzenlenmesine sebep olması yine siyasi sebep diyebiliriz. Osmanlı toprak bütünlüğünü bozması, artık Rumeli'ye baktığımız zaman Osmanlı Devleti Boğazlara kadar gelmiş, hatta Bizans'ın burnunun dibine Rumeli Hisarı'nı inşa etmişti. Karşısı artık zaten Osmanlı Devleti'nin elindeydi. Orhan Bey döneminde Boğazlara kadar ulaşmıştı Osmanlı. Yıldırım Bayezid döneminde İstanbul kuşatmaları sırasında İstanbul kuşatmalarını kolaylaştırmak, İstanbul'un fethini kolaylaştırmak için Anadolu Hisarı yapılmıştı. Onun karşısında Fatih de Rumeli Hisarı'nı inşa ettirdi. Yani kısacası İstanbul şuradaki küçücük bir Ceneviz kolonisi ve İstanbul surları içerisinden ibaret bir devlet konumuna gelmişti bu dönemde. E, Balkanlarda da e, hala Mora vesaire, Teselya Yarımadası'nda bir takım toprakları vardı. Fakat kısacası şunu söyleyeceğiz. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozan bir devlet konumundaydı. O yüzden e, Bizans'ın ortadan kaldırılması elzemdi. Haçlı seferleri dedik, taht kavgaları dedik. E, Rumeli ve Anadolu'ya geçişleri zorlaştırıyordu. Sıkıntı çıkarıyordu her seferinde. Yine toprak bütünlüğünü e, bozuyor diyebiliriz. Yani şuna jeopolitik sebep Jeopolitik sebep diyebiliriz. Yine aynı şekilde buna da jeopolitik sebep diyebiliriz. Ee, İstanbul'un boğazlara hakim olması, Karadeniz ticaretine egemen bir noktada bulunması, Akdeniz ve Karadeniz'i birbirine bağlayan boğazlara sahip olması, hakim olması, e, önemli bir su yolu olması yine şeyi e, İstanbul'un alınmasını zorunlu hale getiren temel faktörlerden bir tanesi. İstanbul Dünya Ticaret Merkezi durumunda bu dönemde önemli bir ticaret merkezi. Kuzeyden gelen Karadeniz ticaret yolu, çünkü İpek ticaret yolu biliyorsunuz Asya'dan geliyor. Şöyle bir bakalım buradan bir haritadan, hemen şuradan bakabiliriz. Ee, İpek yolu Çin'den çıkıyor, Orta Asya'yı dolanıyor. Bir kolu İran'a girmeden kuzeye, Hazar'ın kuzeyinden Kırım'a ulaşıyor. Diğer bir kolu İran üzerinden Anadolu'ya, Trabzon'a, Bursa'ya ve İstanbul'a kadar ulaşıyor. Dolayısıyla ticaret yollarının bitiş noktası, buluşma noktasında yer alması. O yüzden yine Doğu Batı ticaretini kontrol eden bir e, özelliği olduğu için önemli bir sebep İstanbul'un fethi için. Peki neler yapıldı? Hangi hazırlıklar yapıldı İstanbul'un fethi için? Evet, İstanbul'un fethi için Osmanlı'nın yaptığı hazırlıklara bakacağız. Bizans'a denizden gelebilecek yardımları önlemek için az önce de söyledim. Anadolu, Yıldırım Beyazıt'ın yaptırmış olduğu Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı'nı inşa ettirdi ve Karadeniz geçişini, yani Karadeniz su yolunu, boğazları kontrol etmiş olacaktı. O zaman hemen yazdı, şuraya yaptık. Rumeli Hisarı inşa edildi. Hemen çiziyoruz bunu. Başka ne diyeceğiz? Başka şunu diyeceğiz. Ee, Bizans'a Balkanlardan gelebilecek yardımları Haçlı e, ittifaklarını önlemek için sınır boylarına akıncıları gönderdi. Ve Şahi ki bizzat çiziminin Fatih tarafından yapıldığını biliyoruz. Şahi topları döktürüldü. Tabi Macar topçu ustası Urban tarafından dökülmüş olmasına rağmen çizimlerinin Fatih tarafından yapıldığı biliniyor bu topların ki o güne kadar görülmemiş büyüklükte toplar bunlar. Ee, peki İstanbul'un fethini kolaylaştıran etkenler, nedenler dediğimiz zaman neleri buraya, buranın içerisine koyabiliriz? Bizans'ın ordu ve donanma açısından zayıf olması, artık az önce dediğimiz gibi İstanbul'dan ibaret, sur içinden ibaret bir devlet haline gelmesi. Ee, kuşatma sırasında Avrupa'dan yardım alamaması, e, önemli bir nedendi. Yine Bizans kuşatma sırasında Venedik ve Cenevizlilerden yardım almıştır ama yeteri kadar olmamıştır ki İstanbul'un düşmesi e, bunu gösteriyor. Cenevizler kuşatma sırasında ticari kaygılar olduğu için hem Bizans'a hem de Osmanlı Devleti'ne yardım etmişlerdir. Ancak e, Fatih İstanbul'un fethinden sonra Ceneviz kolonisine el koyacak. Biz Ceneviz'e karşı Venedik'i e, himaye edecekti ya da destekleyecekti. İstanbul'un dünya ve Türk tarihi açısından önemli sonuçları var. Ne oldu peki? Ne olmuştu peki? Ya da böyle söyleyebiliriz. Tabi Osmanlı ordusu e, bütün kara surlarını kuşatma altına alacak. Denizden de Haliç'i zorlayacaktı. Fakat Haliç'e e, giremeyecekti. Çünkü tam Haliç'in girişinde Ceneviz kolonisi ile İstanbul e, şuradan şuraya bakın hemen gösteriyorum. Ceneviz kolonisi ile Bizans e, arasında bir zincir, Haliç'e zincir gelmiş ve Osmanlı donanmasının Haliç'e girmesi engellenmişti. Peki bu Fatih'i yıldırır mı? Tabii ki de yıldırmayacaktı. Fatih tahminen bugün e, İnönü Stadyumu'nun olduğu yerden, yani Gümüşsuyu'ndan gemileri karadan yürüterek, yani yapmış olduğu kızaklarla Dolapdere'den Haliç'e gemileri taşıyacaktı. Yani tabii kalyon denilen çok büyük gemilerden bahsetmiyoruz. Kadırga denilen gemiler bunlar. Burada psikolojik bir savaş var aslında. Çünkü Bizanslar bir sabah uyandıklarında Osmanlı donanmasının Haliç'te olduğunu gördüklerinde moralleri alt üst olacaktı. Ve neticede yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçe kadar e, Bizans direnecek ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul düşecek. Edirne Kapı tarafından İstanbul surları düşecek. Edirne tarafından, Edirne Kapı tarafından Osmanlı ordusu İstanbul'a girecek ve İstanbul fethedilecekti. Tabi Hazreti Muhammed'in İstanbul yani Konstantiniye elbet bir gün fetholunacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker dediği, e, ifade ettiği hadis-i şerifindeki komutan Fatih Sultan Mehmet olacaktır. İkinci Mehmet olacaktır. İstanbul'un düşmesinden sonra ise Fatih unvanını alacaktır. Yani açan, fetheden anlamındaki Fatih unvanını kullanacaktır Fatih Sultan Mehmet. Peki e, İstanbul'un fethinin farklı çeşitli sebep e, sonuçları olacak.
Dünya tarihi bakımından sonuçlarına bakalım önce, daha sonra Türk tarihi açısından sonuçlarına bakacağız. Öncelikle e, iki büyük denizci güç, hatta Akdeniz'in iki en büyük denizci gücü Ceneviz ve Venediklerin e, Ceneviz ve Venedikler en büyük zarara uğrayacak devlet olacaktı. İki devlet olacaktı. Denizci güç olacaktı. Daha sonra Fatih Ege Adaları ve Karadeniz'de e, bu iki devletle mücadele edecek. Özellikle Akdeniz ve Ege Adaları'nda Venedik, Karadeniz'de de Cenevizlerle mücadelesini sürdürecek. Ee, tabii önemli bir ticaret merkezi, dünya ticaret merkezi Konstantinopolis'in, yani diğer e, sonraki ismiyle, sonraki zamanlarda anılan ismiyle İstanbul'un e, Türklerin eline geçmesi, Osmanlı'nın eline geçmesi coğrafi keşiflere zemin hazırlayacaktı diyoruz. Yine bin yıllık bir imparatorluk olan Doğu Roma İmparatorluğu, yani Bizans tarihe karışacaktı. Önemli yine bir sonuç, dünya tarihi açısından Orta Çağ kapanıyor, yeni çağ açılacak. Ve İstanbul'dan kaçan bilim insanları, Bizanslı bilim insanları e, İtalya'da zemine hazırlanan Rönesans'a katkı sağlayacak ve Rönesans'ın başlamasına e, ve onun da sonucunda Avrupa'da reformun gerçekleşmesine katkı sağlayacak. Özellikle siyasi bir sonucu var. Çok önemli bir sonuçtur bu. Çok önemli bir siyasi sonucudur bu. Hemen söyleyelim, nedir o? Derebeylik sistemi yıkılacak ya da zayıflayacak. Merkezi krallıklar. Merkezi krallıklar güçlenecek. Ya ne alakası var şimdi İstanbul'un fethiyle merkezi krallıkların güçlenmesinin diyeceksiniz. Duyuyorum tabi. Şöyle bir alakası var. Ee, büyük topların güçlü surları yıkabileceği anlaşılınca Avrupa'nın kralları büyük toplar yaptırdılar. Büyük toplar edindiler ve şatolarının, kalelerinin arkasına sığınan feodal beyleri, derebeyleri alt ederek merkezi otoriteyi güçlendirdiler. Bütün e, e, bu derebeyleri bir çatı altında, bir merkezde toplayarak mutlak monarşilerini kurdular diyebiliriz. Yine İstanbul'un fethinden sonra Gennadios Rum Patriği, Ovakim ise ne oldu? Fatih tarafından oldu demiyoruz. Bakın Fatih tarafından Ermeni Patriği olarak ilan edildi. Burada da Ortodoks Rum halkını memnun etme, Ortodoks Rum halkını himaye etme ve <clears throat> oluşabilecek Ortodoks Katolik, Ortodoks Katolik kiliselerinin birleşme olasılığını da ortadan kaldırmış oluyordu Fatih Sultan Mehmet müthiş zekasıyla. Ne demiştik Fatih için? Fatih sadece iyi bir mareşal değil, müthiş bir devlet adamı ve çok iyi bir entelektüel olma özelliğini taşıyor. Ee, İstanbul'un Türk tarihi açısından sonuçlarına baktığımız zaman ne diyeceğiz? En başta sebeplerinde söylemiştik. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü sağlanmış oldu. Hemen söyledik. Ee, yine sürekli fitne çıkaran ve Osmanlı'nın iç karışıklıklarına sebep olan bir fitne yuvası ortadan kalkmış oldu. Karadeniz ve Akdeniz ticareti Osmanlı Devleti'nin denetimine girdi. Ee, tabii İslam dünyasının siyasi lider, lideri konumuna geldi diyebiliriz bu e, fetihten sonra. Asya ve Avrupa arasındaki toprak bütünlüğü sağlandı, az önce söyledik. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemi sona erdi ve yükselme dönemi başladı. Bursa'dan sonra Edirne'nin fethiyle, birinci Murat döneminde Edirne'nin fethedilmesiyle başkent yapılan Edirne artık bu başkent nereye taşınıyordu? Edirne'den İstanbul'a taşınıyor. İkinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet unvanını kullanıyor, alacak ve İstanbul'un fethinden sonra kullandığı başka bir unvan daha var Fatih'in. Nedir o? Kayseri Rum Anadolu hükümdarı, kralı. Tabii e, diğer hedefi de Roma'yı almaktı. Roma'yı alarak da yine e, Batı Roma'nın da hükümdarı unvanı almak istiyordu Fatih Sultan Mehmet Han. Şimdi Fatih'in İstanbul'un fethini anlattığımıza göre Fatih dönemindeki e, diğer olaylara bakacağız. Diğer fetihlere bakacağız. Şöyle ki şurada bir sıraladık hemen bunları. Bunlara kısaca bir bakacağız. Sonra açıklayacağım tekrar bunları. Ayrıca aşağıda açıklayacağım. Balkan fetihlerinde nereler alındı? Belgrad hariç, ki Belgrad'ı daha sonra bin beş yüz yirmi birde Kanuni Sultan Süleyman alacaktı. Yine Rodos e, Kanuni Sultan Süleyman tarafından alınacak. Fatih kuşatıp alamayacaktı. E, enteresan değil mi? Yani aslında tesadüf değil. Kanuni tahta geçtiğinde kendini kanıtlamak için Fatih'in alamadığı iki yerden başlıyordu. Biri Belgrad bin beş yüz yirmi bir, bir yıl sonra bin beş yüz yirmi ikide Rodos'u alacak diyeceğiz. Daha sonra anlatacağız zaten. Sırbistan ne dedik? Belgrad hariç fethedildi.
Ee, Arnavutluğun fethi tamamlandı. Fethedildi ya da İskender Bey ile yoğun bir mücadele var. Ee, Bosna Hersek Bosna ve Hersek fethedildi. İki ayrı prenslikti biliyorsunuz Bosna ve Hersek. Eflak ve Boğdan, yani bugünkü Romanya toprakları ele geçirildi. Burası, buraya e, memleketeyn, yani iki memleket anlamına gelen memleketeyn de deniyor. Şuraya hemen yazalım. İki memleket. İki memleket, iki ülke anlamına gelen memleketeyn de deniyordu Osmanlı Devleti tarafından. Mora fethedildi. Mora'nın fethi önemli. Biraz sonra söyleyeceğim neden önemli olduğunu. Bir de Anadolu'daki fetihlere, Anadolu'daki gelişmelere hemen döneceğiz. Şimdi şöyle, şöyle zaten görüyorsunuz Fatih Sultan Mehmet'in yapmış olduğu Rumeli Hisarı'nı görüyorsunuz. Ee, Cenevizlerden Amasra alındı. Candaroğullarından Sinop bin dört yüz altmış birde, Trabzon Rum Krallığı'na bin dört yüz altmış birde son verildi. Karamanoğullarından Konya ve Karaman ele geçirildi. Amasra, Sinop ya da hatta şöyle yapalım, öyle yapmayalım da şunu yapalım. Cenevizlerden Amasra, Candaroğullarından Sinop, e, Trabzon Rum Krallığı'ndan Doğu Karadeniz, Karamanoğullarından Konya ve Karaman alındı. Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan yenilgiye uğratılarak e, Doğu Anadolu hakimiyeti sağlandı diyeceğiz. Şimdi bunların, bu fetihlerin birer ortak amacı var arkadaşlar. Sorularda direkt bunları hani şu kim tarafından, şu hangi dönemde filan gibi fethedilmiştir gibi sorular e, daha çok A Y T mantığında geliyor. Burada nasıl sorar? Şöyle sorar. Der ki bir soruda bol renk var, hepsini kullanacağız. Bir soruda der ki Ceneviz, Amasra, Trabzon, Karaman, Otlukbeli seferi gerçekleşmiştir. Ortak amaç, hemen duyar gibiyim size. Neydi bunun ortak amacı? Anadolu siyasi birliği. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar basit. Sonra ne yapıyorduk?
Hemen başka bir renk seçelim şuradan. Mesela şuradan hemen çekiyoruz. Ceneviz, Candar. Hatta büyütelim. Niye böyle uğraşıyoruz? Şöyle bir büyütelim. Azıcık. Heh. Candar. Ee, Trabzon. Trabzon Rum. Ve şuraya bir tane de şey ekleyelim. Kırım arkadaşlar. Kırım da önemli. Kırım. Ve Kırım'ı. Bunları paragrafta görürseniz hemen yapacağımız yorum nedir? Bakın hepsinin ortak amacı, e, özelliği ne? Hepsi kıyılarda olması değil mi? Yani Karadeniz'e hakim olma ya da yine Karadeniz ticaretine hakim olma. Hemen yapıştırıyoruz bunları. Peki. Diğer bir soru da şöyle verirse hemen alıyoruz. Şuradan bir yeşil çizgi çekelim. Mesela ne yaptı? Candar'ı koydu buraya. Karamanoğullarını koydu. Ve Otlukbeli Savaşı'nı Akkoyunları koydu. Şöyle yapalım hatta. Şunu koyduk. Bunların ortak amacı ne? Bakın hepsi Türk arkadaşlar. Candaroğullarından Sinop, Karamanoğullarından Konya Karaman ve Akkoyunları Otlukbeli Savaşı'nı yenerek Doğu Anadolu'yu alıyor. Ee, amaç ne o zaman? Hemen diyeceğiz ki Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak. Birliğini sağlamak. Süper. Güzel. Anladık. Bir de iki yer var ki onların da ortak birer özelliği var. Onu ayrıca şuraya yazacağım arkadaşlar. Şuraya yazacağım. Rengi değiştirelim hemen. Şimdi hangi yerler burası? Mora Yarımadası ve diğeri ise Trabzon. Peki bunların nasıl ortak bir amacı olabilir arkadaşlar? Yani birbirinden çok uzak yerler. Mora Yarımadası, biri Trabzon, biri Mora, biri Akdeniz'de, biri Karadeniz'in doğusunda. E, dolayısıyla nasıl bir ortak amacı var? Biliyorsunuz. Evet. Aynen öyle. Hemen söylüyoruz bu ortak amacı da. Ortak amaç şu. Hani İstanbul fethedilince e, İstanbul'dan Bizans hanedan üyeleri kaçmıştı. Nereye gitmişlerdi? Bir kısmı Mora'ya gitmişti. Bir kısmı Trabzon'a gitmişlerdi. Ve burada Bizans'ı yeniden kurmak için bir çaba içerisine girmişlerdi. Fatih işte bu çabayı ortadan kaldırmak için, yani Bizans'ın yeniden kurulmasını engellemek amacıyla Trabzon ve Mora'ya sefer düzenleyerek bu iki yeri ele geçirecekti. O zaman hemen yazıyoruz. Bizans'ın yeniden kurulmasını engellemek. Amaç bu arkadaşlar. Bizans'ın yeniden kurulmasını engellemek. Evet. Bakalım hemen. Denizlerdeki seferler var, fetihler var. Kırım Hanlığı'nın alınması. Akabinde teşkilatlanma çalışmalarımız var. Fatih dönemindeki teşkilatlanma çalışmaları var. Ancak bunu e, bir sonraki dersimizde bu konuya değineceğiz. Akabinde ikinci Bayezid ve Yavuz Sultan Selim dönemini de bir sonraki dersimizde ele alacağız. Hoşça kalın. Kolay gelsin. Sıkı çalışıyoruz.